Herkese merhaba. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hepimiz bu döngüyü yaşıyoruz ama peki bu mevsimlerin neden oluştuğunu hiç tam olarak düşündünüz mü? Eminim çoğumuzun aklında bir cevap var ama genelde bu cevap hmm, pek doğru değil. İşte bu anlatımda mevsimlerin ardındaki gerçek bilimi, özellikle sınavlarda karşınıza çıktığında hata yapmamanızı engelleyecek şekilde basit ve akılda kalıcı bir yolla ele alacağız. Hadi başlayalım.
Tamam, bugünkü yol haritamız bu şekilde. Önce o en büyük efsaneyi bir çökertelim. Sonra asıl kahramanımız olan eksen eğikliğine odaklanacağız. Güneş ışığının geliş açısı ne anlama geliyor, yılın o dört önemli günü nedir ve en sonunda da tüm bu parçaları birleştirip büyük resmi göreceğiz. Hazırsanız dalıyoruz. Evet, ilk işimiz en sık düşülen hatayı, yani sınavlarda sizi tuzağa düşürebilecek o meşhur yanılgıyı ortadan kaldırmak. Çünkü mevsimlerin sebebi sandığınız şey olmayabilir. Dikkat!
Aslında her şey bu temel soruyla başlıyor, değil mi? Yazın yanarken kışın neden donuyoruz? Bu sıcaklık farkının arkasındaki gerçek sebep ne?
İşte akla ilk gelen ve en popüler cevap bu. Kulağa da çok mantıklı geliyor, değil mi? E tabii ki yaklaşınca ısınırız, uzaklaşınca da soğuruz. Ama işte evrenin fiziği her zaman bu kadar basit işlemiyor.
Cevap: kocaman, kesin bir hayır. Eğer aklınızın bir köşesinde mevsimlerin sebebinin dünyanın güneşe olan mesafesiyle ilgili olduğu fikri varsa, o fikri şimdi alıyoruz ve hop bir kenara bırakıyoruz. Çünkü asıl neden hem çok daha ilginç hem de aslında çok daha basit.
Bakın, olay şu. Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi tam bir daire değil, hafif elips şeklinde. Bu yüzden evet, yıl içinde güneşe olan mesafemiz bir miktar değişiyor. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Biz kuzey yarımkürede kışın soğuktan titrerken, dünya aslında güneşe en yakın olduğu zamanlardan birini yaşıyor. Sadece bu bile mesafenin ana oyuncu olmadığını kanıtlamaya yetiyor.
Tamam o zaman, madem ki sebep uzaklık değil, peki ne? İşte şimdi işin sırrına, mevsimlerin asıl kahramanlarına geliyoruz. Mevsimleri oluşturan şey aslında iki kişilik bir ekip gibi. Birincisi dünyanın o bildiğimiz üç yüz altmış beş gün altı saatlik güneş turu, yani bir yıl. Ama asıl yıldız oyuncu, yani bütün olayı değiştiren ikinci faktör, gezegenimizin o meşhur eğik duruşu.
Şimdi bu eksen eğikliği lafı gözünüzü korkutmasın. Olay çok basit. Hani bir topacı çevirirsiniz de böyle hafif yamuk döner ya. İşte dünyada tam olarak öyle. Kendi etrafında dönerken dimdik durmuyor. Sanki hafifçe yana yatmış bir şekilde dönüyor. İşte bu yatıklık açısı her şeyin anahtarı.
Ve işte o sihirli sayı. Sınavlarda karşınıza çıkacak o rakam yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Dünyadaki mevsimlerin, hatta hayatın kendisinin var olmasının temel sebebi bu küçücük eğiklik. Bu sayıyı aklınıza kazıyın.
Şimdi burası çok kritik, iyi dinleyin. Dünya o bir yıllık yolculuğunda güneşin etrafında dönerken bu eğik pozisyonunu hiç değiştirmiyor. Hep aynı yöne doğru eğik kalıyor. Peki bu ne demek? Yılın bir zamanı bizim olduğumuz kuzey yarımküre güneşe doğru adeta selam verirken altı ay sonra yörüngenin öbür ucuna geçtiğimizde bu sefer sırtını dönmüş oluyor. İşte o sırada da güney yarımküre güneşle yüz yüze geliyor. Bu yüzden biz yazı yaşarken Avustralya'dakiler kışı yaşıyor. Olay tamamen bu.
İyi de bu yana yatıklık nasıl oluyor da bir yeri sıcak bir yeri soğuk yapıyor? İşte burada devreye el feneri örneği giriyor. Güneş ışınlarının geliş açısının neden bu kadar önemli olduğunu şimdi şıp diye anlayacaksınız.
Şimdi düşünün, elinize bir fener aldınız ve duvara dimdik tutuyorsunuz. Ne olur? Küçücük ama çok parlak bir ışık noktası görürsünüz, değil mi? İşte yazın güneş ışınları da böyle dik geldiği için bütün enerjisini küçücük bir alana boşaltır ve orayı ısıtır. Peki feneri biraz eğerek tutarsanız, aynı miktarda ışık çok daha geniş bir alana yayılır, gücü azalır. Kışın gelen eğik açılı ışınlar da tam olarak bu yüzden o kadar etkisiz kalıyor ve bizi ısıtamıyor.
Gelelim sınavlarda en çok çıkan bir diğer noktaya, gölge boyu. Kural çok basit. Açı ve boy ters orantılı çalışır. Yazın güneş tepemizdeyken, yani ışınlar daha dik açıyla gelirken, gölgemiz ayaklarımızın dibinde kısacıktır. Kışın ise güneş ufka daha yakın, yani ışınlar daha eğik geldiği için gölgemiz uzayıp gider. İşte bu kadar.
İşte dünyanın bu eğik duruşuyla güneş etrafındaki dansı takvimimizde dört tane çok özel gün yaratıyor. Bunlar mevsimlerin resmi başlangıç düdükleri, gün dönümleri ve ekinokslar.
yirmi bir Haziran bizim için yazın müjdecisi. O gün bizim de içinde olduğumuz kuzey yarımküre güneşe doğru en fazla eğildiği pozisyondadır. Bu yüzden güneş ışınları yengeç dönencesi dediğimiz o hatta dik vurur ve biz yılın en uzun gündüzünü yaşarız.
Şimdi takvimi altı ay ileri saralım. yirmi bir Aralık. Bu sefer roller değişti. Bizim yarım küremiz güneşten en uzak pozisyona geçmiş, bu defa güney yarımküre güneşe dönüktür. Işınlar Oğlak dönencesine dik gelir. Sonuç, bizim için kışın başlangıcı ve yılın en uzun, en karanlık gecesi.
Peki ya arada ne oluyor? İşte o aradaki iki tarih, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tam bir denge anıdır. Bugünlerde dünyanın eğikliği ne bize ne de güneye bir avantaj sağlamıyor. Güneş ışınları da dosdoğru ekvatora vuruyor. Sonuç, bütün dünyada adalet. Gece ve gündüz süreleri on ikişer saat olarak eşitleniyor. Bizim için de baharın ve sonbaharın kapıları açılıyor.
Harika! Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi birleştirelim. Şöyle bir son tekrar yapıp konuyu tamamen kafamıza oturtalım. Bakın, neden sonuç zinciri tam olarak şöyle işliyor. Ana nedenimiz neydi? Dünyanın o yirmi üç buçuk derecelik meşhur eksen eğikliği. Bu eğiklik, dünyanın güneş etrafındaki turuyla birleşince ne oluyor? Güneş ışınlarının dünyaya geliş açısı sürekli değişiyor. Peki bunun nihai sonucu ne? Farklı yarımküreler yılın farklı zamanlarında ya yoğun ya da dağınık bir enerji alıyor. İşte size mevsimler. Bütün hikaye bu. Yani özetin özeti, bu konudan aklınızda kalması gereken tek ve en önemli şey şu. Mevsimlerin sebebi dünyanın güneşe olan uzaklığı değil, dünyanın eksen eğikliğidir. Bu cümleyi aklınıza kazıyın, sınavda hayat kurtarır. Ve bitirirken son bir beyin fırtınası yapalım mı? Bir anlığını düşünün. Ya bu eksen eğikliği hiç olmasaydı? Dünya uzayda dimdik dursaydı, ne olurdu o zaman? Mevsim diye bir şey kalır mıydı? Belki de ekvator yıl boyunca kavurucu bir sıcaklıkta, kutuplar ise hep buz kesmiş olurdu. İlkbaharda açan çiçekler, sonbaharda dökülen yapraklar, bunların hiçbiri olmazdı. İşte bu sorunun cevabını düşündüğünüzde, o küçücük eğikliğin gezegenimiz için ne kadar büyük bir hediye olduğunu daha iyi anlayacaksınız.